Devam ediyor ama onun öncesinde biliyorsunuz Sağlıklı Yaşam Köşemiz var sevgili izleyicilerimiz. Sağlıklı Yaşam Köşesi'nde sizlerle birlikte olacağız. Ben fazla sözü uzatmadan sözü bu sözün devamını arkadaşımıza bırakıyorum.
Efendim herkese iyi günler dileklerimizi sunuyoruz. Bugün de yine her zaman olduğu gibi Fatma ile Mehmetçik programından ben Erdem Gençtürk. Herkese keyifli, sağlıklı, sıhhatli günler diliyorum. Arkadaşlar haber verecekler. Biz başladık mı anlatmaya biliyorsunuz. Kaptırıp gidiyoruz. Bugün bu programda anlatmaktan büyük bir keyif duyduğum, büyük bir haz duyduğum, gerçekten kanalımızın prestij bir ürünü olan yüzde yüz bitki yağı kremi Mukaddes'i anlatacağım. Evet, anlatacağım. Anlatmaktan da keyif duyuyorum. Çünkü inanır mısınız değerli seyirciler? Şu ana kadar yüzlerce, belki de binlerce bu ürünü sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksanı arayarak bizden sipariş verip alan bu kadar çok insandan yüzde bir dahi şikayet almadığımız için o kadar mutluyuz, o kadar huzurluyuz ki bugün yine bakalım kaç kişinin derdine derman olacak yüzde yüz bitki yağı kremimiz Mukaddes. Öncelikle nelere iyi geldiğini, hangi rahatsızlıklarınız varsa bu ürünü sipariş edebileceğiniz konusunda size biraz bilgi aktarmak istiyorum. Öncelikle değerli seyirciler, bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kas ağrısı tabir ettiğimiz rahatsızlık, kireçlenme, romatizma, bacak ağrısı, sırt ağrısı, diz ağrısı. Bu son birkaç haftadır özellikle hani bayan konuklar ve bayan sunucularımızla yaptığımız muhabbetlerde onlardan duyduğumuz gibi yüksek topuklu ayakkabılar giymekten dolayı hem sahne programlarında hem televizyon programlarında onlarda hasıl gelen maalesef topuk ağrısı dediğimiz son bir iki haftadır bunu da söylüyoruz. Topuk ağrısı da yine bu rahatsızlıklar arasında eğer maalesef saymış olduğum, bakın tekrar söylüyorum, bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kas ağrısı tabir ettiğimiz rahatsızlık, kireçlenme, romatizma, bacak ağrısı, sırt ağrısı, topuk ağrısı, diz ağrısı, eğer maalesef bu rahatsızlıklardan biri sizde varsa değerli seyirciler, lütfen bizi çok dikkatli bir şekilde dinleyin. Çünkü elimde tutmuş olduğum bu ürün yüzde yüz bitki yağı kremi olan Mukaddes, düzenli bir şekilde aldıktan sonra düzenli bir şekilde kullandığınızda değerli seyirciler bu rahatsızlıklarınızı kökten çözecek. Şimdi genellikle her tanıtımda bıkmadan, usanmadan anlatıyorum. Anlatmadığım zaman yine gözden kaçıyor. Onun için nasıl kullanılacağı hakkında bugün de sizlere bilgi sahibi yapmak istiyorum. Zaten bilenler biliyor ama ben inanıyorum ki her geçen gün aramıza yeni yeni seyirciler katılıyor. Ve bu seyirciler belki ilk kez seyrediyor. Belki de daha önce ellerinde bu üründen olanlar vardır veya bizi seyretmişlerdir de bugün hadi Gerçekten almak istiyorum diye karar veren seyircilerimiz olabilir. Onun için herkese kullanımı hakkında da bilgi aktarmak istiyorum. Tanıtımımızın başını unutmadan. Değerli seyirciler, sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksanı aradınız. Açık adresinizi söylüyorsunuz arkadaşlara. Ve kırk sekiz saat içinde yüzde yüz bitki yağı kremimiz mukaddes kapınızda oluyor. Kargo, kurye, K D V, Ö T V her şey dahil altmış dokuz T L veriyorsunuz. altmış dokuz T L'nin dışında başka hiçbir ücret ödemiyorsunuz. Ürün kapınıza geldi, kapağını açıyorsunuz değerli seyirciler. Ürün çıkıyor. Ben hani göstereyim diyeceğim ama <laughs> maalesef bizim ürünümüz boş olduğu için, şu anki burada kutular boş olduğu için ürünü gösteremiyorum ama neden boş? Çünkü bunların hepsi zamanında doluydu. Burada vere vere, dağıta dağıta hepsini bitirdik. Yenisini de koymuyoruz. Neden? Çünkü her programda belli bir kota var. Bugün de iki yüz kişiye, arayan ilk iki yüz kişiye altmış dokuz T L'ye kargo, kurye, K D V, Ö T V her şey dahil göndereceğiz. Onların hepsi dolu olarak geleceği için biz bunları boş bırakıyoruz ki oradaki rakamda azalma olmasın diye değerli seyirciler. Maalesef o kadar çok seyircilerimiz geliyor ki buraya koyduğumuz zaman üzülüyoruz aslında. Herkese, isteyen herkese vermek isteriz ama belli bir sayı var. Çünkü bu fabrikasyon bir ürün değil bir kere değerli seyirciler. Kimyasal ihtiva etmediği için Derman Ali Baba bizim adımıza, biz rica ediyoruz, hazırlıyor, gönderiyor. Elimize sınırlı sayıda olduğu için öncelik telefonla arayan siz seyircilerimize. Evet, devam edelim. sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan aradığınız ürün geldi. Kutuyu açtınız değerli seyirciler. Ürünü çıkardınız. Dışı bantlıdır. Bantını açıyorsunuz, kapağını çevirip açıyorsunuz. Sıvımsı olarak geleceği için fazla emmemenizi özellikle öneriyorum. Ondan sonra diyelim ki bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kas ağrısı tabir ettiğimiz rahatsızlık, kireçlenme, romatizma, bacak ağrısı, sırt ağrısı. Diyelim bu hastalıklardan maalesef biri sizde mevcut. Ne yapacaksınız değerli seyirciler? Akşamları, bu çok önemlidir. Özellikle bunun önemli olduğunu altını çizmek istiyorum. Mavi tükenmezle bastıra bastıra. Akşamları yatmadan önce Vizyon Türk'ün karşısına kuruluyorsunuz. Çünkü bu ürün bizim kanalımızda olduğu için ve bizim kanalımızda da akşam saatlerinde çok keyifli. Para veriyor musunuz? Vermiyor musunuz? Vermiyorsunuz. Bedava eğlence zaten. Güzel, keyifli eğlence programları var akşam saatlerinde. Gecenin geç saatlerine kadar da sürüyor. Oturuyorsunuz ekranınızın karşısına değerli seyirciler. Ama oturmadan önce rahatsızlık olan bölgeyi önce sabunlu, sıcak bir suyla yıkıyorsunuz. Eğer yıkayamıyorsanız sıcak sabunlu bir bezle güzelce bir temizliyorsunuz rahatsızlığın olduğu bölgeyi. Neden? Çünkü derinin gözeneklerinin açılması gerekiyor. Derinin gözenekleri açıldıktan sonra kuruluyorsunuz <clears throat> koltuğunuzun, koltuğunuza veya yatacaksınız yatağınıza ama bu çok önemli çünkü ürünü kullandıktan sonra değerli seyirciler rahatsızlık olan bölgenin dinlenmesi çok önemli. Yani gün içinde onun için kullanmayın diyoruz. Akşamları yatmadan önce kullanmak bu bakımdan önemli. Daha sonra temizledikten sonra derinin gözenekleri açıldıktan sonra rahatsızlık bölge, rahatsızlık olan yer vücudunuzun neresindeyse o bölgeye kremiden şöyle bir parça alıyorsunuz değerli seyirciler. Ve şunu her zaman söylüyorum. Kullanırken ihtiyatlı olmak çok önemli. Sürerken de itidalli olmak çok önemli. Evet, onun için itiyadı ve itidali elden bırakmayın diyoruz.
Üründen bir parça alıyorsunuz. Rahatsızlık olan bölgeye şöyle güzelce parmaklarınızın ucuyla değerli seyirciler masaj yapa yapa, yedire yedire fazla da örselemeden kremden sürüyorsunuz. Mesela ben elimde gösteriyorum genellikle. En müsait böyle oluyor. Böyle sürüyorsunuz parmak uçlarıyla masaj yapa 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 değerli seyirciler. Sonrasında beş ila on beş dakika bir bekliyorsunuz. Bekledikten sonra ikinci kez kremden yine bir parça alıyorsunuz. Yine fazla örselemeden kibar bir şekilde nazikçe yine masaj yaparak ikinci kez bir daha kremi yedire yedire sürüyorsunuz değerli seyirciler. Sürdükten sonra geliyoruz en önemli noktaya. yüzde yüz bitki yağı kremimiz mukaddesi sürdükten sonra değerli seyirciler sarmak, orayı temiz bir bezle, havlu yardımıyla, yünlü bir bezle veya tülbentle oranın sarılması çok önemli. Temiz ve sıcak kalması adına sarıyorsunuz, sarmalıyorsunuz. Akşamları yatmadan önce, yani uykuya gitmeden önce kullanmak onun için çok önemli ve her akşam düzenli bir şekilde anlatmış olduğum gibi kullanırsanız değerli seyirciler, bir bakıyorsunuz daha bir, iki, üç kullanımda dahi etkisini gösteriyor. Bel fıtığıysa bel fıtığınızda azalma oluyor. Boyun fıtığıysa boyun fıtığında azalma oluyor. Eklem yeri problemi ise onda azalma oluyor. O rahatsızlıkta azalma oluyor. Ağrılarınız varsa ağrılarınızda azalma oluyor. Romatizmanız varsa onda azalma oluyor. Kireçlenme varsa kireçlenmenizde azalma oluyor. Şimdi bir kere, iki kere, üç kere kullandınız değerli seyirciler. Bunu da söylemek istiyorum. Bu da çok önemli. Bizim genellikle seyircilerimizde şöyle bir durum söz konusu. İki kere, üç kere kullanıyorlar. Bakıyorlar ki ürün kendilerine iyi geldi. İyi geldi diye hemen alıyorsunuz değerli seyirciler kutuyu dolabınızın bir köşesine kaldırıyorsunuz. Niye kaldırıyorsunuz? Ha niye? Azalma oldu. Bana iyi geldi. Tekrar ağrım sızım olursa kullanırım diye. İşte burada büyük bir yanlışa düşüyorsunuz. Böyle yapmayacaksınız. Ürünü düzenli olarak her gün kullanmak çok önemli. Şimdi değerli seyirciler, otobüslerde veya minibüslerde ben sıkça görüyorum. Belki siz de görmüşsünüzdür. Genellikle yaşlı amcalar veya teyzeler binerken biraz zorluk yaşarlar. Hani o yaşlanmanın getirdiği halsizlik, güçsüzlük olabilir ama genellikle hepsinde hem ben sorduğum için biliyorum hem de kendileri söyledikleri için biliyorum. Evladım yardımcı olabilir misin? Belimde bir ağrım var, sızım var. Basamağa çıkamıyorum, bana yardımcı olur musun diye bizden otobüse veya minibüse binerken amcalarımız veya teyzelerimiz çoğu kez yardım istemişlerdir. Ben çok şahit oldum, belki sizler de şahit olmuşsunuzdur. Bu önemli. Bir de aynı, aynı şekilde otobüste giderken durağa geldiğimizde yine bizden yardım isterler. Evladım ineceğim ama belimde bir ağrı var, yardımcı olur musun diye. Şimdi bu değerli seyirciler gösteriyor ki daha çok yaşlılarımızda maalesef bu bel rahatsızlığı, bel fıtığı dediğimiz rahatsızlık var. Ama bakın hepsinde var mı? Yok. Bazılarında var. Bu da önemli. Niye bazılarında var, bazılarında yok? Çünkü olmayanlar zamanında kendilerine iyi bakmış olan insanlar veya vücut metabolizmaları kuvvetli olduğu için bu rahatsızlıklarla karşı karşıya kalmamış insanlar. Ama şimdi şu çok önemli. Zamanında değerli seyirciler, eğer masa başı işi yapıyorsanız veya ayakta iş yapıyorsunuz, koşturuyorsunuz ama işiniz gereği fazla yük taşıyorsanız maalesef bel fıtığı dediğimiz rahatsızlığı bu yaptığımız işler yavaş yavaş zaman içinde tetikliyor. İşte bunun tedbirini alırsanız yaşlandığınızda hiçbir sıkıntıyla karşı karşıya kalmazsınız. Nasıl alacaksınız? sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksanı arayacaksınız. Kargo, kurye, K D V, Ö T V her şey dahil altmış dokuz T L'ye yüzde yüz bitki yağı kremimiz mukaddesten sipariş vereceksiniz. Bunu bir eğlence haline getireceksiniz akşamları yatmadan önce. Üşenmeyeceksiniz. Bu sizin için aslında bir eğlence olacak. Akşamları düzenli kullanacaksınız. Geleceğe yatırım yapacaksınız ki bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri problem ama biz en çok bel fıtığı üzerinde duruyoruz. Çünkü daha çok başımıza gelen rahatsızlık bu olduğu için geleceğe yatırım yapmak ve bu sıkıntılarla uğraşmamak için şimdiden kullanmaya başlayacaksınız. Veya ufak ufak böyle bu rahatsızlığın başladığını hissediyorsanız değerli seyirciler, yine hemen bir tane yüzde yüz bitki yağı kremimiz mukaddesten alacaksınız. Rahatsızlık olan bölgeye akşamları düzenli kullanıp bu rahatsızlık daha hazır başlardayken büyümeden, bizim başımıza fazla bela olmadan yine kendimizi kurtarmış olacağız. İleride bir gün yaşlandığımızda evladım bana yardımcı olur musun, benim de bir ağrım var, sızım var dememek için, demeyenlerin de çoğu kendine daha önceki yıllarda yatırım yapmayı başarmış insanlardı değerli seyirciler. Derman Ali Baba şifalı bitkileri Safranbolu'da topluyor ve bizlere iletiyor. Nasıl iletiyor? Safranbolu bu bitkileri topluyor, kazanlarda kaynatıyor, tülbentlerde süzüyor, kurutuyor. Onların kuruttuğu o ürünlerden, şifalı bitkilerin yağından yüzde yüz bitki yağı kremimiz mukaddesi oluşturuyor. Ta Safranbolu'dan bizlere gönderiyor. Bizler de sadece bizim kanalımızda olan bu ürünü sizlere sunuyoruz değerli seyirciler. sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan arıyorsunuz. Kargo, kurye, K D V, Ö T V her şey dahil altmış dokuz T L'ye kapınızda olacak. Değerli seyirciler, yaşamak için değişiklik gerekir. Değişmek olgunlaşmaktır. Olgunlaşmaksa yeniden doğmaktır diyoruz. Bugün hayatınızda iyi bir değişiklik yapın. Bu rahatsızlıklarınızdan bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kas ağrısı, kireçlenme, romatizma, bacak ağrısı, sırt ağrısı, diz ağrısı varsa bugün hayatınızda bir değişiklik yapın, değişiklik yapın ve bu üründen hemen bir tane sipariş verin. sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan kargo, K D V, Ö T V her şey dahil altmış dokuz T L diyorum. Herkese güzel, sağlıklı, saatli günler. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.
Evet, Erdem arkadaşımıza verdiği bilgilerden ötürü çok teşekkür ediyoruz. sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan numara telefonlardan arayıp siparişlerinizi verebilirsiniz. Bu arada saatlerimiz on iki on yediyi göstermekte. Bizler devam ediyoruz yine birlikteliğimize. Günaydın Fatma abla, ben Gaziantep'ten Ahmet